Fenerbahçeli sporcu için Avrupa kapıları yeniden açılıyor. Şimdi iki iki kulüp daha yazın hizmetlerinizi istiyor. Daha fazla bilgi için sonuna kadar devam edin. Haberlere devam etmeden önce, şimdiden kanala abone olun, bildirim zilini açın ve videoya like atın ki YouTube size Fenerbahçe ile ilgili çıkan haberleri her zaman versin. Son dönemde bireysel performansını artıran yıldız futbolcu, İtalyan takımlarının da dikkatini çekti. İtalyan basınında yer alan habere göre Torino ve Bologna, Fenerbahçeli oyuncu için transfer teklifi hazırlıyor. Sporcunun yeterince olgunlaştığına ve gençlik hatalarını tekrarlamayacağına inanan İtalyan temsilciler de yirmi beş yaşındaki futbolcuyu önemli bir yatırım olarak görüyor. İtalyanlar, başarılı bir performansa dayalı bir teklif yapacak. Akşam haberlerine göre, oyuncu için yaklaşık dokuz on milyon euro yani yaklaşık yüz doksan milyon T L'lik bir teklif bekleniyor. Söz konusu sporcu Emre Mor. Fatih Karagümrük'ten Fenerbahçe'ye iki milyon euroya transfer olduğunu belirtmekte fayda var. Emre Mor, bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz dört maça çıktı. yirmi beş yaşındaki futbolcu altı gol üç asist kaydetti. Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor ve oyun kurucunun şu anki piyasa değeri üç nokta yedi milyon euro. Peki taraftar sizce Fener oyuncuyu satmalı mı satmamalı mı? Yorumlarda fikrinizi bilmek istediğimi söyleyin. Bir sonraki videoya kadar.